Cemaller ne yaptı acaba? Bir arasana abi.
Dur bir arayayım hele kardeş. Alo. Ne yaptınız kardeş?
Sorma abi ya. Gittik bunun yanına, pompalıyla karşıladı bizi.
Vay amına kodumun çocukları, bir sıkıntı yok değil mi?
<laughs> Yok abi, sıkıntı yok da korkudan abdestini bozdu bu. Ya var ya, görsen acırdın haline, üzülürdün vallahi ya.
Lan ne üzüleceğim amına kodumun çocuğuna. Gereğini yapmışsınız işte.
Elinize sağlık Cemal Baba.
Eyvallah abi. Görüşürüz, Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz kardeş. Onur Baba şu radyoyu aç be. Allah be, en sevdiğim şarkı.
Katarlar
Gelir geçer bir geceden bir geceye.
Yüreğim
yare yare,
iz bırakır bin acıya.
Gün olur şafaklanır, karanlıklar bin parçaya.